En olarak sanırım kendi fikirlerimin hayata geçtiğini gördüğüm daha ölçülebilir durumlardı. Mesela bir sosyal sorumluluk projesi fikrim vardı. Kendi fikrinin hayata geçmesi ve bir sonuç görmek ve bir başarı elde ettiğinde takdir edilmesi bir üçleme olarak bakarsak benim en mutlu eden anlardan biri. Benim de burası ilk işim, mezun olduktan sonra burada işe başladım. Kendim yola nasıl çıktım oradan anlatabilirim daha tanıdık olması için. Ben hep bir şeyler öğrenmek isteyen ve bir şeyleri başarmak isteyen biriydim. Bunun için tabii ki bu denklemin içinde istek ve çabanın yanında doğru bir ortamda olmanın önemi çok büyük. Benim Yöntem Kozmetik'i seçmemin sebebi şuydu. Burası hem offline hem online kanallarda iş yürüten bir şirketler topluluğu. Yani bu ortam şu demek, burası gerçekten ciddi anlamda geniş bir know-how havuzu ve gerçekten bir multitasking bir atmosferin sahibi. Ben bu ortamda bir insanın çok şey öğrenebileceğini düşünüyorum ve bu öğreticiliğin kariyer basamaklarını tırmanmada yardımcı olacağına inanıyorum. Ben buna inanarak burada başladım yolculuğuma. Yaklaşık bir yılın içinde de inancımın doğru çıktığını söyleyebilirim.